Merhaba gençler, on birinci sınıf öğrencileri. Evet, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin üçüncü ünitesine geçmiştik. Sayfa altmış yedideyiz. Ee, Kur'an'da bazı kavramlar üçüncü ünitemiz, e, ikinci dönemin e, ilk ünitesi. Burada e, kavramlardan, yani sadece kelime değil, kelimenin kazandığı anlam ve literatür içerisinde nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgi verdiği bir ünite burası. Ben e, bunu A Y T'de çıktığı için bu konuyu e, A Y T, T Y T hazırlık videolarında e, anlatmıştım ama bir saat içerisinde anlatmıştım. Yani hepsini özetledim. E, soru kaçırmamanızı sağlayacak şekilde yapmaya çalışmıştım o anlatımı. Ama bu bir ders anlatımı, müfredat ders anlatımı olduğu için kitabınızdan gideceğiz. Kitabınızın içerisinde yazdıklarının üzerine e, konuşacağız ya da ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz. Artık yüz yüze olursak e, karşılıklı konuşacağız onun üzerine. E, buradan e, mümkün olduğu kadar gene ben bilgi kutularının içerisinde hani şuradan şöyle çıkar diye okumaya çalışacağım. E, ama şöyle bir özet bilgi istiyorsanız e, o, o T Y T, A Y T videolarında e, Kur'an'daki kavramlar şeklinde bir başlığı vardı herhalde, onu yanlış hatırlamıyorsam. Oraya bakabilirsiniz. E, yarım saat ya da kırk dakika olması gerekiyordu. E, evet, şimdi birincisinden başlıyorum. Sayfa altmış sekizde İslam'ın aydınlık yolu, yani hidayet. Ee, bunu e, bu şekilde yazdığı için sorularda da büyük ihtimalle bu öncesinde kullandığı açıklamayla sorar. Yani İslam'ın aydınlık yolu nedir? Hidayettir şeklinde ezberlemeye çalışın. E, kitabınızda şöyle başlamış, diyor ki Kur'an-ı Kerim Rabbimizin kelamıdır. Rabbimiz bize Kur'an'la seslenmiştir. Emirlerini, yasaklarını, mesajlarını Kur'an-ı Kerim aracılığıyla bizlere açıklamıştır. Kur'an bizleri dünyada ve ahirette mutluluğa, kurtuluşa ulaştıran ilahi bir kitaptır. Bizim için doğru yolu gösteren bir kılavuzdur. Dünyada nasıl yaşamamız gerektiğini öğreten bir hayat rehberidir. Kur'an-ı Kerim dinimizin birinci temel kaynağıdır. Tek temel kaynağıdır, bunu da ben ekleyeyim. Ee, Kur'an dinimizin inanç ve ibadet esaslarını öğreten, Allah'a nasıl kulluk edeceğimizi bildiren mübarek bir kitaptır. Ee, mübarek demek bereketli demektir bu arada, çoğalma anlamında kullanılır. Ee, burada mübarek kitap denildiği zaman e, içindeki bilgilerin e, çoğalması, ima, imanı artırması anlamında kullanılıyor. E, onu okuyan ve içindekilere uygun bir hayat yaşayan mümin cennete gider. Bizim için büyük önemi olan Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamamız, onun içinde geçen kavramları tanımamız gerekir. Bu durum İslam'ı doğru öğrenmemiz ve yaşamamız açısından da büyük önem taşımaktadır. Kur'an-ı Kerim'de sık geçen bazı temel kavramlar vardır. Bunları bilmemiz ve öğrenmemiz çok önemlidir. Çünkü bu kavramlar Kur'an'ı doğru anlamamız ve İslam'ı hakkıyla yaşayabilmemiz açısından büyük önem taşımaktadır. Kur'an'ı okumadan, onun içinde sık geçen bazı kavramları doğru anlamadan İslam'ı gereği gibi anlamamız ve dinimizin ilkelerini hayata geçirmemiz mümkün olmaz demiş.
Evet arkadaşlar, bu önemli bir konudur. Yani Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki kavramlar. Çünkü kavram dediğimiz zaman e, kelimenin özünden e, ziyade o oradan çıkmış ve bir e, farklı bir anlam kazanmış demek oluyor. Yani e, bir şeyin kelime anlamıyla kavramlaşmış şekli birbirinden farklı olabilir. E, kelime anlamı şudur ama kavram olarak şöyle şöyle literatür, terminoloji şeklinde de karşılık veriliyor ya buna. Ha, Kur'an'da kendi zamanında kullanılan, e, zaten Araplar o dili konuşuyor, yani onların konuştuğu dille geliyor ya, e, hiçbir kelime e, Kur'an-ı Kerim'de sonradan yukarıdan işte icat edilip gönderilmiyor ya da Allah o kelimeyi yaratmıyor. Zaten o insanların kullandığı kelimeleri kullanıyor fakat onların kullandığı şekilden farklı bir şekil onun üstüne koyuyorsa kavramlaştırıyor. Yani ona başka bir anlam kazandırıyor demektir. Ee, Kur'an-ı Kerim'i okurken de, yani Türkçe karşılıklarından tabii ki okurken de e, bu kavramın ne olduğunu bilmek e, bize o ayetin içeriğinde e, murad edileni diyelim, e, orada anlatılanı daha iyi anlatacaktır. E, onun özünde ne anlama geldiğini bilmek. Peki bunları nasıl ayırt ediyoruz? Yani nasıl biliyoruz kavramı? E tabii bu ilahiyat çalışmaları, e, tefsir çalışmaları sonucunda tabii etimoloji de işin içine giriyor. E, kelime çalışmalarıyla daha sonradan kazandığı anlamla, yani cahiliye döneminde bir anlama geliyordu mesela, sonra o kavram farklılaştı, başka bir anlama gelmeye başladı. E, dil yaşayan bir şey, sürekli de e, değişim gösteriyor. Yani insanlar bugün aynı kelimeye bir kavramlaştırma yapıyorlar ama e, aynı kelimeye bin sene önceki insanın yüklediği anlamı yüklememiş olabilir. Yani kavram kendi içeriğinde değiş, değişiklik kazanmış olabilir. Ha, Kur'an-ı Kerim'deki bu kavramları öğrendiğimiz zaman bize ne sağlayacak? Bize e, en azından oradaki e, temel ilkeyi verecek. O temel ilkeyi anlamamızı sağlayacak ya da o e, mesela hidayet kavramından bahsedecek şimdi. Hidayet için e, Türkçe bir karşılık bulabilir miyiz? Yahut da bir paragraf, mesela paragraf da olabilir, tek bir kelime de olmayabilir. E, o kavramı karşılayacak. Kelimenin birebir karşılığını bulabiliriz ama kavramı karşılayabilmek için belki de bir paragraf yazmamız gerekir. E, o paragrafı mesela metni anlatırken e, söyleyemediğimiz durumlarda yahut da tercümede onu sığdıramadığımız yerlerde ne olacak? Eğer sen bunu biliyorsan, e, bu kavramı öğrendiysen, aklında yer ettiyse, yani içselleştirdiysen eğer o kavramı, e, orada bir tek kelime çevrilmemiş bile olsa hidayet gördüğün zaman o paragrafa gerek olmadan o paragrafın içerisinde anlatmış olanları e, kayda geçirmiş olacaksın ya da aklında hepsini bir bağlantı kuracaksın, bir bütünlük şeklinde o ayeti anlayabileceksin.
Evet, şimdi e, buradaki hidayet kavramından e, başlıyoruz arkadaşlar. Sayfa altmış sekizdeyiz. Diyor ki, Kur'an-ı Kerim'de sıkça geçen kavramların en önemlilerinden biri hidayettir. Hidayet kavramı sözlükte, yani kelime olarak yol göstermek, doğru yola iletmek, gerçeğe ulaştırmak, doğru yola gitmek, doğru yolu bulmak, hak ve doğru olanı benimsemek gibi anlamlara gelir. Hidayet kavramının hem insanla hem de Allah'la ilgili olan yönü vardır. Çift taraflı yani. Bu kavram insanla ilgili olan yönü ön plana çıkarıldığında insanın hidayete ermesi, hidayete ulaşması gibi anlamlara gelir. Allah'la ilgili düşünüldüğünde ise hidayet kavramı Allah'ın insana hidayet vermesi, ona hidayet etmesi anlamını ifade eder demiş. Yani e, nasıl açıyoruz mesela kelimeden yola çıkarak? Ee, insanın hidayete ermesi, yani insana yol gösterilmesi, insanın gerçeğe ulaştırılması, insanın doğru yola iletilmesi. Bunu yapan Allah, iki kavramın çift yönlü olması e, bu şeyde, ha hidayete e, doğru yola giden insan şeklinde de düşünebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. İnsanı ön plana çıkardığımızda hidayet kavramını günahlarla iç içe bir hayat yaşayan kimsenin dindar hale gelmesi, günahlarını terk ederek İslam dinine uygun ahlak, ibadet ve davranışlar kazanması olarak tanımlamak e, mümkündür e, diyor kitabınız. E, Müslüman olmayan bir kişinin İslam'ı benimseyip Müslüman olması da e, hidayete ermek, ihtida etmek olarak nitelendirilir e, diye söylemiş. Hidayete erdi o diye söylenir. Ama bir insan acaba e, Müslüman olmadan hidayete erer mi? E şimdi e, dinin içindeki kuralları kabul etmekle ilgili ise Kur'an-ı Kerim'i kabul etmiş olması gerekir. E, ama onun dışında doğru bir yolu vardır da o doğru yoldan gider mi? İşte hidayeti, yani doğru yolu gösteren Allah'tır. E, Allah gösterdiği için o kutsal kitapların içerisinde gö- gösterdiği yoldur o doğru yol. E, bizim barış ve esenliğe ulaşacağımız yol. Onun için e, bir şekilde Allah'a inanmış olması lazım hidayete ermiş olan kişinin. E, evet, devamında ne söylüyor? Allah'ın insanlara kendi yolunda gidebilecek akıl, düşünme, öğrenme, hatırlama gibi yetenekler vermesi ve ilahi kitaplar ve peygamberler yoluyla insanlara hak ve hakikati, doğru yolu göstermesi olarak da tanımlanabilir. Ee, şimdi e, hani daha önceki derslerde onuncu sınıfta da özellikle anlatmıştık. Ee, Bir sistemse demiştik. Bu sisteme uyumlu yaşam diye hani ibadetleri de e, bu bağlamda değerlendirmeye çalışmıştık. E, hidayet de e, o yolun yolcusu olmak diye düşünebilirsiniz. Hani kavramı oturtmaya çalışmak için. E, bir e, yaşam kullanım kılavuzu, bir ilkeler bütünü var. E, barış ve mutluluğa ulaşabileceğin hem kendi iç dünyanda hem de toplum, bütün toplum olarak e, mutlu, mesut yaşayabileceğin kurallar silsilesi var. Bir ilkeler bütünü var. E, bu ilkeler bütününü kabul ettiğin zaman zaten Müslüman oluyorsun. Tercihen kabul ettiğin zaman. Öyle taklitle falan değil. Evet, ben bunların doğru olduğunu düşünüyorum ve bu yolda ilerlemeye e, başlayacağım dediğin zaman Müslümanlığı kabul etmiş oluyorsun. Ha, ondan sonra o ilkelere uyumlu yaşamaya başladığında, ilkelere uyduğunda hidayete ermiş oluyorsun aslında. Allah da sana bu yolu göstermiş oluyor. Bir e, sonuç değil aslında sürecin hepsi gibi bir şey. Yani o yolda gittiğin her adım gibi bir şey de düşünebilirsiniz. Evet, sayfa altmış dokuzdayım, oradan devam ediyorum. Hidayet üzere olmak Allah'ın peygamberler ve kitaplar vasıtasıyla bildirdiği hak yola tabi olmaktır. İslam'ın insanları dünyada ve ahirette aydınlığa ulaştıran hakikatlerini benimsemektir. Ee, Kur'an'ın ortaya koyduğu, Peygamber Efendimizin gösterdiği ve açıkladığı ilkelere uymaktır. Allah'a kul olmak, Resulullah'a ümmet olma bilincine sahip bir hayat yaşamaktır. İslam dinine göre tek hadi, hidayete eriştiren yani, e, yani insanın hidayete erişmesini sağlayan tek varlık Allah'tır. Hadinin altını çizin arkadaşlar. Orada Arapça yazılmasını da vermiş kitabınızda. Ee, hani bunu Allah'ın isimleri olarak sorabilirler size. Çünkü burada öğretmiş. Yüce kitabımızda Allah'ın El-Hadi olduğunu belirten ayetler yer almaktadır. Örneğin bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Resulüm parantez içinde yazmış, bu arada orijinalde böyle geçmez arkadaşlar. İşte biz böylece her peygamber için suçlulardan düşmanlar peyda ettik. Hidayet verici ve yardımcı olarak Rabbin yeter diyor. Hidayet vericiliğinin e, ayette nerede geçtiğini söylemek için bu ayeti vermiş. Ayet ayrıca tefsir edilebilir. E, sorularınız olabilir bunun üzerine. Kur'an anlatım videolarına e, refere edeyim ben bu durumu arkadaşlar. Çünkü çok uzun anlatılması gereken yerler olabilir. İnsanın hidayete ulaşması ancak Allah'ın izni ve takdiriyle gerçekleşebilir. Bu sebepler, bu sebeple de doğru yola ulaşmak ve hidayete tabi olmak için Allah'a dua etmek, ondan yardım dilemek gerekir. Bunun içindir ki bizler her gün namazlarda okuduğumuz Fatiha suresinde Rabbimize şöyle yakarırız. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanlarınkine ve sapıklarınkine değil diye Fatiha'da söylüyoruz ya, onun e, bizi hidayete erdirmesi için Allah'a yaptığımız dua olduğunu e, bu vesileyle söylemiş. Evet, e, insanın hidayete ermesi, doğru yolu bulması için öncelikle hidayet yoluna tabi olmayı istemesi gerekir. Allah hidayeti isteyene verir. İstemeyenleri, kafirleri, fasıkları, zalimleri hidayete erdirmez. E, yani zorla alıp da seni o yola koymuyor. Bu bir süreçse eğer, yolsa seni tutup o yola Allah koymuyor. Sen kendin tercih etmelisin o yolu. Tercih edersen sana gösteriyor. Evet, çünkü bunlar küfürde, fasıklıkta, zulümde ısrarcı olmuşlar. Hak'tan yüz çevirmişler. Böylece de kendilerine hidayet yolunu kapatmışlardır. Bu da üzerinde ilahiyatçıların çok çok konuştuğu ve tartıştığı bir konudur arkadaşlar. Yani Allah mı istiyor, Allah o zaman neden benim doğru yola gitmemi istemiyor, o zaman benimki de istesin, neden işte bana ceza veriyor gibi. Ben bunu Allah'ın dilemesi başlığında Kur'an anlatım videolarında açıklamıştım. Oraya bakabilirsiniz. G T A oyunuyla Allah'ın dilemesini anlatmak diye. Neden Allah'ın Allah diliyor, o dilemek ne demek diye, hani sınırlarını belirtiyor diye söylemiştim. Daha ayrıntılı bir anlatım için o videoya bakabilirsiniz. Evet, Allah insana akıl, iyiyi ve kötüyü birbirinden ayırma kabiliyeti vermiştir. İnsanlara iyiyi, doğruyu, hak ve hakikati gösteren peygamberler ve ilahi kitaplar göndermiştir. İnsanlardan hidayete tabi olmalarını istemiştir. İnsan Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği yolu seçerse hidayet yoluna girmiş olur. İlahi hakikatlere kulak tıkar ve peygamberlerin davetinden yüz çevirirse de hidayetten sapmış olur. Aklını ve iradesini kullanıp Allah'ın gösterdiği hak yoluna, hidayete, İslam'a tabi olan kişi hem dünyada hem de ahirette kurtuluşa erer. Aksi yönde davranan kişi de doğru yoldan sapmış olur ve hem dünyada hem de ahirette zarara uğrar diyor. Ee, İsra suresi on beşinci ayeti e, yorumlayalım şeklinde örnek olarak vermiş. Diyor ki, kim hidayet yolunu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü üstlenmez. Biz bir peygamber göndermedikçe kimseye azap edecek değiliz. Ee, ki temel ilkeleri veren bir ayettir arkadaşlar hidayet konusunda. Bu senin o yolu seçmiş olman Allah'a bir şey kazandırmıyor. Sen kendin için yapıyorsun bunu. Ee, işte Allah'ın egosu var da sen o egoyu tatmin etmiş olmuyorsun o durumda. Ee, kendin zaten kurtulmak istiyorsun. Yani eğer bir dağsa, zirveyse, e, yaşam orada mükemmel olacaksa sen o ormanlıklardan işte o dağın zirvesine ulaşmak için o sarp kayalıklardan aşman gerekiyorsa bu o, aşman gereken yolun e, en rahat nasıl olabileceğini gösteren bir kılavuzdur Kutsal kitap. E, o kılavuza uyduğun zaman zirveye çıkacak olan sensin. Yani Allah'ın bu noktada bir kazancı olmayacak. Kendine yapmış olacaksın bu iyiliği diye e, söylüyor. Ha e, şeyi onu da eklemiş, hiçbir günahkar başkasının günah yükünü üstlenmez. E, buna şimdiki ifadelerle arkadaşlar günahın bireyselliği ilkesi diyebilirsiniz. E, günah bireyseldir. E, bu ayetin söylendiği zamanlarda Arap toplumunda e, kabilecilik anlayışı vardı ve bu kabilecilik anlayışında kabiledeki bir kişi e, bir hata yaptığı zaman kabilesinin hepsi sorumlu oluyordu. Ya da iyilik yaptığında hepsi ödüllendiriliyordu. Hepsi ondan bir işte şeref, onur bir şeyler alıyordu. E, bu işte e, hatta kız çocuklarının öldürülmesiyle bile iç içe bir durumdu. E, fakat e, İslamiyet'in bu söylemleri ile, Kur'an-ı Kerim'in bu ayetleri ile günah bireyseldir. E, tercihinizden sonra başlar, sizin günahınızı hiç kimse yüklenmez. Yani e, bir başkası yüzünden sen günahkar olmazsın. Herkes kendi yaptığının karşılığını öder ilkesi e, getirilmiştir. E, bunun örnekleri için mesela peygamberlerin hayatlarına bakılabilir. E, peygamberlerin e, doğru yolu göstermesine rağmen kurtaramadıkları çocukları, eşleri vardır. E, onlar tercih etmemişlerdir. Onun doğru olmadığını düşünüyorlardır. E, ve onlar günahkar olmuşlardır. Onlar işte e, helak olanlar içerisinde olmuşlardır. E, Peygamberimiz amcasını e, doğru yola iletemedi. E, ama amcası olduğu için e, işte o günahkar e, peygamberimiz de ondan e, o günkü kabilecilik anlayışına göre e, onun günahlarını yüklenen bir durumda değildi. Aynı şey daha önceki kavimler içerisinde içinde geçerliydi. Nuh peygamber oğlunu kurtaramadı. Ee, ama oğlunun günahından, oğlunun inkar etmesinden sorumlu da değildi. Ee, e, aynı şekilde İbrahim peygamber babasını ikna edemedi mesela. Ee, ama babasının işlediği günahtan İbrahim peygamber sorumlu e, değildi. Aynı şey e, bütün insanlar için de geçerlidir. Günah bireyseldir. Kadın, erkek e, ve ya farklı inançlar, farklı ırk, farklı dil fark etmiyor arkadaşlar. Günah bireyseldir. E, kadınlar da erkekler de bu noktada eşittir. E, şimdi not edelim varmış arkadaşlar. E, o not edelimi bir okuyalım bakalım. Diyormuş ki, diyor ki Allah'ın insana hidayet etmesi çeşitli yollarla olabilmektedir. Ha, hidayeti Allah nasıl gösteriyor? Yani doğru yolu nasıl gösteriyor? Ee, başlıcalarını şöyle sıralamış kitabımızda. Rabbimiz insana akıl, idrak, anlayış, iyiyi ve doğruyu ayırt edebilmek kabiliyeti, özellikler vermek suretiyle insana hidayet eder. Yani en başta o doğru yol ise eğer doğru yolu senin, sen tercih edip gideceksin ya, e bunu nasıl tercih ediyorsun? Zaten akıl, idrak, anlayış, iyiyi doğruyu ayırt edebilme özelliği verdiğine göre bu bizi hidayete o ilk basamağı oluşturuyor aklımızın olması. E onu da veren Allah olduğuna göre demek ki akıl vererek zaten hidayet yoluna E, bizi sevk etmiş oluyor. Daha sonra Rabbimiz insana peygamber ve ilahi kitap göndermek suretiyle hidayet eder. Yani bir kılavuz gönderiyor, yaşam kullanım kılavuzu, elçi gönderiyor. E, o kılavuzu e, kullanma, zaten o aklı vermişti. Kullanma e, kabiliyetimizle e, hidayete erebiliyoruz. Yani doğru yolun üstünde devam edebiliyoruz. Rabbimiz doğru yola ulaşmak isteyen, hak yola tabi olmak isteyen kullarını bu isteklerinde muvaffak kılarak hidayet eder. Ha, sen o yola girdiysen, e, eğer öyle bir niyet ettin, e, ben doğru yolda gideceğim dediysen, o yoldaki zorlukları e, Rabbim inşallah hepimizden e, hafifletsin, kolaylaştırsın diyelim. Allah bizi başarılı kılar. Emek rızık dengesidir bu arkadaşlar. Ne için emek verirseniz onun rızkını alırsınız. Eğer hidayet için emek verirseniz, ben bu yolda gitmek istiyorum derseniz Allah e, sizin emeğinizin karşılığını o yolda verecektir. E, sonraki maddede ne diyor? Rabbimiz doğru yola tabi olmak isteyen kulların kalbini hidayete açmak suretiyle kullarını hidayete eder. Yani sen onu, o kalbi açmak dediğim hmm, idrak kabiliyeti, yani farkına varmaya başlıyorsun bazı şeylerin. Hani bir noktaya kanalize oluyorsun. O kanalize olduğun noktada e, daha ince e, düşünmeye başlıyorsun. Düşündükçe o birbirini açıyor, birbirini açıyor e, ve bilgin genişliyor, bakış açın değişiyor, bakış açın genişliyor. E, çok e, kapsamlı değerlendirmeler yapabiliyorsun. Bu da senin gittiğin doğru yolda e, doğru yolu daha da güzelleştiriyor ve iyileştiriyor. Senin en azından ondan algılayışını düzeltiyor ve güzelleştiriyor. Böylece hidayet etmiş oluyor. Söylediği şeyler bunlar arkadaşlar. Evet, e, bir fotoğraf kullanmış, Kur'an okuyan bir e, kadın resmi kullanmış. E, Evet, devam ediyorum sayfa yetmişten. Yüce dinimize göre hidayete tabi olmak kadar hidayet üzere kalmak da büyük önem taşımaktadır. Çünkü bazı kimseler hayatlarının bir bölümünde hidayet üzere yaşamakta, ancak bir noktadan sonra hak yoldan sapmaktadırlar. Ha, o bir süreç dedik ya, sonuç değil hidayet, gittiğin yolun kendisi zaten. Ha, yolun içerisinde engeller çıkacaktır, e, aklını çelen şeyler çıkacaktır. O yoldan sapmak, hidayetten sapmak e, oluyor. Böyle düşünmüş herhalde kitabınızın yazarları. Bakalım, Müslüman bu konuda son derece dikkatli olmalıdır. Ömrünün sonuna kadar hidayet üzere kalmak, Allah'ın ortaya koyduğu Peygamber Efendimizin gösterdiği yoldan ayrılmamak için azami çaba harcamalıdır. Elinden gelen çabayı harcadıktan sonra da dua etmeli. Bu konudan bu konuda Allah'tan yardım dilemelidir. Yani dua etmek sürekli iletişimde kalmalıdır. Sürekli o yoldasınız zaten. Size o kılavuzu gönderenle, ana kaynakla sürekli iletişim halinde olmanız size elbette ki yardımcı olacaktır. Bu da dua şeklinde değerlendirilebilir. Rabbimiz hmm, Nerede söylemiş? Ali İmran suresi sekizinci ayette. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme, bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin diyerek Rabbine yakarmalıdır. Allah nasıl e, dua edeceğimizi, yani onunla nasıl iletişim kurmamız gerektiğini de zaten ayetlerde söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de esas itibariyle hidayeti verenin Allah olduğu belirtilir. Bununla birlikte Allah'ın kitabı Kur'an ve peygamberler içinde hadi, hüda, yol gösteren ifadesi kullanılır. Örneğin Bakara suresinde şu ifadeler yer alır. Elif, Lam, Mim, o kitap, Kur'an, onda asla şüphe yoktur. O muttakiler, yani sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir. Başka bir ayette de işte bu Kur'an bir hidayettir. Rablerinin ayetlerini inkar edenlere gelince onlara en kötüsünden elem verici bir azap vardır buyrulur. Rad suresinde ise peygamberlerin hidayet yolunu gösteren rehberler olduğu şöyle belirtilir. İnkar edenler ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya diyorlar. Sen ancak bir uyarıcısın. Her kavim içinde bir yol gösteren vardır. Evet, bir tür e, bizi doğru yola götüren kılavuz, hani gelen vahiyleri de açıkladığı için de e, diyebiliriz bunu. Evet, e, bir sonraki e, kavrama geliyoruz. İhsan kavramı. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına yaşamak anlamını kullanmış diyelim. Hani çok daha geniş kapsamlı anlatılabilir ihsan ama e, burada Allah'ı görüyormuşçasına yaşamayı tercih etmiş. E, onun üzerinde açıklama yapacak. Bir bakalım e, nasıl söylemiş. Sayfa yetmiş birde demiş ki, İhsan Arapça kökenli bir kavramdır. Sözlükte bir şeyi iyi ve güzel yapmak, iyi, güzel ve faydalı e, fiili işlemek, iyilik etmek, lütuf ve ikramda bulunmak gibi anlamlara gelir. Şimdi bu anlamdan yola çıkarak Allah'ı görüyormuşçasına yaşamak e, diye onu anlamlandırmış. Bak, kavram haline getiriyor onu. Evet. İhsan sahibi kişilere muhsin denilmektedir. Bir işin ihsan seviyesine ulaşması için o işin hem kendisinin ve yapılış amacının hem de yapılış şeklinin güzel ve değerli olması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de ihsan fiili hem Allah'a hem de insana nispet edilmiştir. Örneğin bu kavramın Allah'a nispet edildiği bir ayette şöyle buyrulur. O Allah ki yarattığı her şeyi en güzel şekilde yaratandır ve insanı başlangıçta balçıktan yaratmıştır e, diye Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayette geçen ihsan kavramı bollukta ve darlıkta harcamada bulunma, öfkeyi yenme, kusurları bağışlama, takva sahibi olma, güzel söz söyleme, anne babaya iyilik etme, selamlaşma gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Çok geniş dediğim buydu işte arkadaşlar. Ben e, ihsan kavramının hani üzerine bir yazı yazacak olsak bunların hepsini tek tek açarak anlatmayı tercih ederim. Kitabınızda Allah'ı görüyormuşçasına e, davranışlarda bulunmak ya da yaşamakla bunların hepsini kapladığını düşünmüş herhalde. Onun için öyle bir e, başlık vermiş. Örneğin bir ayette şu ifadeler yer almaktadır. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste ama dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun, iyilik et. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah bozguncuları sevmez e, diye söylemiş. Ondan sonra e, sayfa yetmiş ikide kalalım arkadaşlar. E, Cibril hadisi diye bir e, hadise geçti çünkü ihsan kavramını anlatırken onu da bir sonraki e, derste anlatayım. Buraya kadar yeterli olsun. Teşekkür ediyorum.